Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede. İnsan hayal ettiği kadar var olur. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer. Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede. İnsan hayal ettiği kadar var olur. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer. Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede. İnsan hayal ettiği kadar var olur. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer. Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede. İnsan hayal ettiği kadar var olur. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer.